Ha? Hey, Mik ha? Mik, hazır mısın? Beni hemen aşağı indir. Bunu sen istedin. Aa! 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 Bu bebek Grizzly değil mi? Peki burada <laughs> ne işim var? Yanlış adrese teslim edilmiş. Yola çıkıp Carl'ın <laughs> bu bebeği... Hayır, hayır. Tek kelime daha etmiyor. ...götürmesine yardım etmeliyiz. Hayır! Hadi gidelim! O ahmak Grizzly, leyleklerin onlara getireceği bebeği bekliyor. Birinin bebeği çalarak bana getirmesi gerekiyor. Böylece benimle uğraşılmayacağını öğrenecekler. Çetede kaç kişi var? Bir ayı. Acıkan var mı? Bir tavşan. Bana bağırmayı kesmek mi? Gözlerin pörtler. Bir leylek. Ne oldu? Yetişemedin mi ha? <laughs> Bir de siyah beyaz tuhaf bir yaratık var. Ben Sihirbaz Fanda'yım. Wow! Fırtınadan kurtul. Neler oluyor? Olamaz! Vay, vay, vay. Ve maceranın içine dal. Çığ bize yetişiyor. Şu andan itibaren birinci sınıfta uçuyor. Peşimden gelin. Bu kabul edilemez. Macera istediğinizi sanıyorum. Büyük Macera 2. Sürpriz Misafir. Ka kış. Hayır, hayır, hayır. Yazın hava ka soğudu, o kadar. Ka kış hayır, kış uykusuna yatmanın hiç sırası değil. Yakında sinemalarda.